Hala yok bak, gelmemiş hala. Beni buraya getirdi. Bir sürü de işim var ya. Hiç işim yokmuş gibi. Allah'ım ya Rabbim ya. Bir sürü işim var. Allah'ım ya Rabbim. Öf vallahi. Ne oldu? İşinize baksanıza, ne kadar ayıp bir şey. Oradan beni buraya, bana buraya bakıyorsunuz. Ne ayıp. Zaten canım burnumda ya. Dikmişler gözlerini bana bakıyorlar. Bak çok vaktim yok dedim. Hala ortada yok. 5 dakika konuştum ama. Bravo, tebrik ederim.
Buyurun, ne alırdınız?
Almayacağım hiçbir şey. Allah Allah ya, daha oturur oturmaz geldin, atmaca gibi tepemde bitiverdin. Ne ayıp bir şey ya. Merak etme. İçmesem de ödeyeceğim o parayı. Vallahi hadi rahat ol. İşine bak hadi.
Tamam hanımefendi.
Kusura bakma. Yani benim sinirim sana değil vallahi yani. Benim sinirim... Sen işine bak. Gelsin o, bütün sinirimi, stresimi üstünde atıvereceğim ben. O zaman rahatlayacağım. Pardon. Kusura bakma tekrar. Hayret bir şey. Beni soktuğu durumlara bak ya. Ne oluyor? Ay, ay. Pardon, bakar mısınız? Pardon. Ne oluyor ya?
Kah orada, kah burada geçti günler, mevsimler. Nerede akşam, orada sabah, gezdim durdum derbeder.
Erol Evgin.
Senden önce hiçbir şeyin kıymetini bilmeden, senden önce hiç kimseyi böylesine sevmeden. Bir tanem söyle canım, ne istersen iste benden. İstersen geçsin hayat bayramlarla, seyranlarla. İstersen gelsin bahar sümbüllerle, salkımlarla. İstersen dönsün dünya cümbüşlerle, çalgılarla. Bir tanem söyle canım, ne dilersen dile benden. İstersen dost olalım göklerdeki turnalarla. İstersen evlenelim davullarla, zurnalarla. İstersen çınlatalım dört bir yanı şarkılarla.
Bana da uğratma, gelmesin bana. O ne?
Aa,
Yeryüzünden, gökyüzünden, benliğimden bir haber. Nerede akşam, orada sabah, gezdim durdum derbeder. Senden önce hiçbir şeyin kıymetini bilmeden, senden önce hiç kimseyi böylesine sevmeden. Bir tanem söyle canım, ne istersen iste benden. İstersen geçsin hayat bayramlarla seyranlarla, İstersen gelsin bahar sümbüllerle salkımlarla, İstersen dönsün dünya cümbüşlerle çalgılarla. Bir tanem söyle canım, ne dilersen dile benden. İstersen dost olalım göklerdeki turnalarla, İstersen evlenelim davullarla zurnalarla, İstersen çınlatalım dört bir yanı şarkılarla. La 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 la.
<laughs> İşte biraz senin deftere yazdıklarından, biraz da benim hayal ettiklerimden böyle ortaya karışık bir şeyler yapmak istedim.
ne gerek vardı Esat? Ben zaten sana evlenme teklifi ettim ya. İlk önce ben evlenme teklifi ettim de.
<laughs> Ne güzel, çok güzel.
Ben etmedim ama yani.
Şimdi sende sıra o zaman.
<laughs> Evet. Yani hak ettiğin gibi bir evlilik teklifi etmedim. Gülben, sen öyle bir girdin, öyle güzelleştirdin ki hayatımı. Ben gözlerini ıskaladığım her yıl için, her saniye için kendimden utanır oldum. Kalbini sezemediğim için beni affet Gülben. Ama geldim artık. Sen beni kovmadığın sürece ellerine, gözlerine, kalbine talibim. Sen benim Maria'msın. Bir ömür boyu senin Carlos'un olmama izin verir misin?
Bir saniye. Allah'ım. Hayal mi bu? Odamda mıyım aslında? Kitabımı mı okuyorum?
Ay! Ay! Gerçekmiş.
<laughs> Benimle evlenir misin Gülben?
Si.
Nasıl yani?
Yani Türkçesi evet. Evet, evet, evet.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Korkma, korkma.
Tebrikler, çok güzel, çok güzel.
Çok güzel.
Gerçek bir fotoğrafımız olsun mu artık? İçinde benim de olduğum. Ha?
Olsun ama Erol Evgin de olsun. Yani senden önce o vardı da. İlk aşkımsınız siz benim o anlamda yani olur mu?
<laughs> Öyle mi? Ne güzel.
Teşekkür ederiz.
Fotoğraf.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Sevgili Gülben ve Esat, birbirinize öyle aşk dolu gözlerle bakıyorsunuz ki ömür boyu hiç bitmeyeceğine inanıyorum bu bakışlarınızın. Elleriniz ve kalpleriniz bir ömür boyu hep birleşsin, hiç ayrılmasın. Size sağlıklı, huzurlu, mutlu bir ömür diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Maria ve Carlos o günden sonra sonsuza kadar mutlu yaşadılar ve birbirlerinin elini asla bırakmadılar.
Alo, annem. Yok hiç. Öyle ben sadece sesini duymak istedim. İyiyim, iyiyim anne. Anne. Sonra arayayım ben.